Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi bu 5. dersimizde önceki derslerde dikkat ettiğiniz üzere bütün sınıflarımıza ait nelerimizi oluşturduk. Buradaki alanlarda her bir ID kısmının key olarak, primary key olarak belirlediğimiz özel etikette ve yine burada veri tiplerini ve veri tiplerinin uzunluklarını, kısıtlamalarını engellemeye çalıştık. Tabii ki bütün tablolar düşünüldüğü zaman bu yapılar değişebilir. Hatta hızlı bir şekilde ben bazı yerlerde değişiklikler yaptım, bakmak isterseniz diye. Mesela burada kişinin yetkisini char olarak değiştirdim ve A, B gibi yetki olarak bunu değiştirdim. Yine kategori sınıfına geldik. Kategori sınıfında kategori ID'sini key olarak, type tipini yine aynı şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Yine müşteri customers'a geldiğim zaman bakın şurada bir şeyler ekledik. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Display name müşteri adı kısmı bu form ekranında oluşturacağımız zaman, buna bağlı modeli çağıracak form ekranı oluşturacağımız zaman display name diyerek müşteri adı adı altında form içerisindeki ilgili text box'ta ilgili alanda gösteren aslında placeholder, yani görünecek isim. Yine burada string uzunluğu 30 karakter. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Diyelim ki kişi fazladan girdiği zaman bir validator düzenleme gelmesini istiyoruz. Ve bu da ne diyecek? En fazla 30 karakter gir diye bir hata mesajı fırlatacak arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın burada bir tane daha alan oluşturmuşum ve burada demişim ki required, yani gerekli. Nedir? Diyelim ki kişi geldi. Burada customer surname, yani nedir? İşte müşterinin soy ismini girecek ve girmeden geçmeye çalıştı. Şimdi sunucu tabanlı değil de biz ne yapacağız? İstemci tabanlı olarak burada bu etiket yardımcıları sayesinde neye sağlamış olacağız arkadaşlar? Bu alan boş geçilemez diye kırmızı ve belirlediğimiz renkte bir hata mesajı fırlatacak. O da kişi orayı girmek zorunda olacak. Bu da bakın bu satırda ben ekstradan hızlı bir şekilde belirlemiş oldum. Yine zaten burada şehir ismi hepsinin üzerine ekstradan bakın display name şehir gibisinden isim olarak şehir değerini verdik. Tabi buna sehir de diyebilirsiniz, fark etmiyor. Veya city de diyebilirsiniz aslında. Yani buradaki display görünen isimleri aslında aynı isim yapsanız daha sağlıklı. Bunu bazı yerler ben bilerek boş bırakıyorum ki hani siz de bazı sorunlar yaşayarak çözümü daha iyi bulmaya çalışmanız. Bakın yine mail kısmındaki customer mail gibisinden bu eşleşmeler söz konusu. Olası hatalar yaşarsak tabii ki buralara dönüp bu displaylerde düzenleme gerçekleştirmeye çalışacağız. Yine bunun dışında arkadaşlar bakın burada ekstradan Farklı olarak yaptığımız bir şey var mı? Yok. Şu anda aynı bu şekilde bu yapılar söz konusu. Departman modülüme geliyorum. Departman modülümde ekstradan yaptığım bir şey söz konusu değil şu anda. Harcamalar gider modülüne geliyorum. Yine gider modülünde yine aynı şekilde buralara herhangi bir şey yapma gereği duymadım. Invoice faturalar kısmına geliyorum. Faturalarda düzenleme yapmış olabiliriz. Bakın mesela seri numarasını şurada ID'nin altına bir boşluk bırakın hata oluşmaması anlamında. Seri numarasını mesela bir karakterlik yaptım ve tipini char yaptım arkadaşlar. Yine sıra numarasını 6 karakterlik varchar olarak değiştirdim. Burada daha sonrasında vergi dairesini de 60 karakterlik bir varchar standartında yaptık. Bunun dışında ekstradan fatura tarihi, vergi dairesi bunları yaptık zaten. Yine çok farklı teslim eden teslim alanlarda herhangi bir değişiklik şu an için yapmadım ama yapmayacağımız anlamına gelmiyor. Dilerseniz bu displayleri buraya da aktarabilirsiniz. Displayleri hatta görev olarak siz aktarın, daha sağlıklı olarak çalışacağını göreceksiniz arkadaşlar. Ben bir sonraki derste eklenmiş olarak sizlere iletebilirim. Bazı yerleri bilerek eksik bırakıyoruz ki puzzle'ın eksik parçalarını siz oluşturarak devam etmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Burada bakın mesela birçok yapı var. Bunları da mesela buraya bir display atılabilir mi? Atılabilir. Ürün modülüne geliyorum. Ürün modülünde ekstradan yaptığımız mesela type name'ini varchar vesaire bakıyorum. Şu an için buralarda da çok değişiklikler yapmadım ama yapacağımız noktalar muhakkak ki vardır. Kişiye göre değişiklik gösterebilir. Alana göre değişiklik gösterebilir gibi durumlar söz konusu. Satış hareketlerinde satışta yine toplam tutar tarzında bu düzenlemeler var. En son personelde de çok farklı bir durum söz konusu değil. Bu şekilde bazı validator'ları, bazı etiket yardımcılarını, bazı onun dışında kısıtlamaları düzenledik. Şimdi bu dersimizin süresine bakalım arkadaşlar. 5 dakikalık bir süre oldu. Bu yapıları belirledikten sonra dilerseniz artık yavaştan bir ilişkiler kısmına değinmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi ilişkiler ne anlama geliyor? Öncelikle onu söyleyelim. Ben bir tane dilerseniz bir Paint dosyası açmak istiyorum. Paint dosyasını açtığım zaman arkadaşlar mesela ben buraya geliyorum. Diyelim ki bir tane şey ekleyelim. Şöyle bir tane benim neyim var? İşte ürünler isminde bir neyim var arkadaşlar. Tablom olsun. Şöyle tablomuz. Şöyle ürünler tablosu. Hatta ürünler tablosunda tabii ki böyle tabloları şu şekilde yapalım. Biraz daha büyütelim. Bakın bu ürünler tablom. Tabii keşke kutular olsa daha sağlıklı olurdu. Şöyle yapalım.
Farklı şeyler kullansak daha iyi aslında. Bakın kutular yapalım daha sağlıklı. Bu benim ürünler tablom arkadaşlar. Başka tablolarım var. Mesela diyelim ki birden fazla tablom var. Tabloları şu şekilde böyle belirleyelim. Zaten buna ilişkin diyagramı oluşturacağımız için sorun teşkil etmeyecektir. Daha sonrasında geliyorum. Mesela bunun içerisinde diyorum ki bu atıyorum ürünler tablosu. Atıyorum bu mesela ne tablosu var işte. Kategori mesela. Bakın Türkçesini yazalım. Yani siz İngilizcesinde kullanabilirsiniz. Kategori tablosu. Yine bunun dışında diyelim ki burada da ne olabilir? Ürünler, kategori, mesela personel tablosu. Örnek verelim. Mantığı anlatmak için böyle bir şey oluşturdum. Şimdi mesela ilişki mantığı şu arkadaşlar. Diyelim ki biz eskiden önceki süreçte sıralı veri tabanı yönetim sistemlerinde bu gibi durumlar söz konusu değildi. Bunun için oluşturulmuş olan her tabloda bütün alanlar bulunmak zorundaydı. Ve o tabloya ilişkin olan alan başka bir alanı tetiklediğinde bu ciddi problem oluşturulması anlamına gelmekteydi. Yani ne anlama geliyor? Şöyle diyelim. Diyelim ki benim ürünler isminde bir tablom var. Product isminde tablom var. Benim ürünler tablomun içerisinde mesela ürünlerle alakalı mesela ürünlerin kategorisi bulunması gerekiyor. Mesela diyelim ki bir buzdolabı isminde bir ürünümüz var. Bu ürünümüzün aslında bir kategorisi var. Her ürüne ait bir kategori var. İşte o zaman ne yapıyorum? Diyorum ki ben o zaman mantıken şöyle burada çizgi nasıl? Şöyle, şöyle çizelim. Şuyla şu arasında arkadaşlar bir tane ilişki olduğunu söylüyorum. Yani şu tabloyla şu tablo arasında bir tane ilişkimiz var. Peki bu ilişkiyi nasıl değerlendiriyoruz? Önemli olan konu bu. Şimdi buzdolabı bir üründür mesela ismi olarak ama bunun bir kategorisi var değil mi? Mesela buzdolabı örneği. Hemen yan tarafa gelelim. Bir tane şey yapalım. Diyelim ki şöyle buzdolabı. Bakın buzdolabı ürünümüz. Bu buzdolabı ürünümüzün arkadaşlar farklı farklı kategorileri olabilir mi? Olamaz. Mesela buzdolabının kategorisi nedir? Buzdolabı altına geliyorum. Kategorisi mesela beyaz eşya. Şimdi ben ne yaptım? Ben buzdolabını aynı zamanda mobilya kategorisini alabilir miyim? Alamam. Çünkü buzdolabının bir tane kategorisi. O zaman gelip diyorum ki benim ürünlerimde yani şurada giriş kısmına tekrardan geleyim. Şuraya geliyorum. Diyorum ki burada mesela benim buzdolabımda arkadaşlar şöyle bir tane, bakın bir tane şey yapıyorum. Yani veya şu şekilde bunu bu tarafa da çekebiliriz. Fark etmiyor.
Bu yapının içerisinde bir tane neyim var? Benim kategorim var. Mesela ürünlerin buzdolabına ait bir tane kategorim. Peki şöyle bir şey soralım. Tam tersi durumda kategori tablosunda arkadaşlar kategorisi beyaz eşya olan yapılar bir tane midir sizce? Yoksa birden fazla mıdır? Tabii ki birden fazla dediğimiz mesela beyaz eşya dediğimiz zaman kategorisi beyaz eşya ama ismi mesela diyelim ki çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi de bir beyaz eşyadır. O zaman ne diyebiliriz? Burada kategorisinde birden fazla yapı söz konusu olabilirken o ürünün birden bir tane kategorisi olabilir. Bu da neyi bize getiriyor? Birden çoğa ilişki durumunu söz konusu ediyor. Yine aynı zamanda bunu neden kullanıyoruz? Diyelim ki biz bir ürün oluşturduğumuz zaman ayrıyeten de kategori tablosu oluşturduğumuz zaman kategori tablosundan biz o ürünle bağlantı kurarak ID'sine göre mesela örnek verelim. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki ürünler tablosunda buzdolabı var. Özelliklerini yazdık. Kategori ID'si mesela 1. Ne demek işte? Bunun kategorisi beyaz eşya. İşte geldik bilgisayar dedik. Kategori ID'si 2. Ne demek işte? Bu teknolojik aletler. İşte robot süpürge nedir? Kategori ID'si 3. Nedir? Küçük ev aletleri gibi. Ne yapmış olduk? Biz peki kategori tablosunda ne yapacağız aynı zamanda? Bu ürünlerin her birine tek tek kategorilerini, sadece kategori isimlerini yazacağız ve isterseniz ekstra açıklama da yazabilirsiniz. Bu şekilde biz o kategorilerle bağlayarak işlemleri gerçekleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu bir teorik bilgi olarak düşünebilirsiniz. Yani burada genel olarak bir giriş yapmaya çalıştık. Burada dilerseniz bunu tablolarımızdan nasıl göreceğiz? Buna değinmeye çalışalım. Şimdi ben geldim. Dedim ki benim şöyle hatta bütün dosyaları böyle bir kaydedeyim. Sonrasında bir kapatalım. Güzel görelim. Close all tabs dedim. Ben geldim dedim ki arkadaşlar benim elimde mesela ne tablosu var? Kategori tablosu. Kategori tablosunu bulalım. O kategori tablosunu buldum. Ben kategori tablosundan beraber dedim ki kategoriyle ne arasında? Ürün arasında. Ürün neydi? Product. Product tablosunu da getirdim. Yani tablom benim söz konusu. Şimdi mantığı iyice düşün, oturtursanız bütün yapıları artık çok daha sağlıklı alabilirsiniz. Bu arada bu ne yapıyor ya şöyle. DeepL çalışıyor. Enteresan. Geldim dedim ki arkadaşlar ben şunu yapmak istiyorum. Burada ürün tablosuna geldim. Ürün tablosunda. Dedim ki benim ürün tablosunda benim bir tane alana ihtiyacım var. Ürün tablosunda ben ekstradan neyi görmek istiyorum? Hemen gelip diyorum ki mesela bunlar resmini, alış fiyatını vesairesini yaptıktan sonra ve product price sale, ürün satışı fiyatını belirledikten sonra arkadaşlar alış fiyatı satış fiyatını yaptıktan sonra burada durumunu belirlemiş miyim bu arada? Ürün durumda var mı yok mu? Evet belirlemişiz, evet. Burada da sıkıntı yok. Ben geliyorum burada diyorum ki arkadaşlar şöyle public, bakın public, burada yapıya dikkat edin.
Int öncelikle bir tane ben ürün tablosuna alan ekliyorum. Bunun adı da ne olsun arkadaşlar? İngilizce aynı şekilde olsun. Kategori ID. Bakın bu isimde bir yapı ekliyorum. Yani ürünler tablosuna alan ekliyorum. Ekledikten sonra get set ile tabii ki bunu bu şekilde özellik haline getirdik. Ekledikten sonra arkadaşlar şunu diyorum. Ben artık burada ürün tablosunda bir alanım daha var ve bu alanı ben ne yapmak istiyorum? Hemen diyorum ki bu benim ürünler tablosundaki bu yapı kategori tablosundaki yapıyı kullanması gerekiyor. Yani kategori sınıfı aslında bunun sanal sınıf, üst sınıf olarak değerlendirebiliriz. O zaman gelip de diyorum ki bakın public virtual, bakın arkadaşlar sanal sınıf olarak kategori sınıfından kategori isminde bir tane yapı oluşturacaksın. Tabii kategori sınıfına ne kızdı? Çünkü biz kategori sınıfı dememiştik. Kategori sınıfından, bakın kategori sınıfından deyince buna da diyelim ki yine kategori isminde bir tane yapı oluşturduk. Ne yaptım? Ben dedim ki burada kategori sınıfından artık bağlama işlemini yaptım. Peki bu nedir? Ürün sınıfında bir tane, o ürüne ait bir tane kategori. Hemen yanına yazıyorum. İlgili alanda tek kategori olabilir. Mesela böyle bir durum yaptık. Hemen geldim. Kategori sınıfına geldim. Dedim ki dostum sen ürün modülüyle kategori sınıfı arasında bir bağlantı kurmuş. O zaman gel şunu yap. De ki kategori ürün sınıfına kategori sınıfına gelip diyeceksin ki o zaman ben kategori isminden sonra arkadaşlar bir tane yapı oluşturmak istiyorum. Neydi? Çoklu yapıydı ve ICollection. Bakın collection koleksiyon anlamına geliyor arkadaşlar. Ve içerisinde neleri tutacak arkadaşlar? Product. Ürünleri tutan ve ismi products olan bir yapı. Bu da ne yapıyor? İçinde birden fazla ürün olabilir. O zaman ne yaptım ben arkadaşlar? Bu şekilde kategoriyle ürün arasındaki ilişkiyi kurdum. Yani dedim ki burada bakın kategori tablosunda ürünler tablosundan bir tane yapı oluştur. Yani bu kategori isminde birden fazla ürün olabilir. Yani diyelim ki beyaz eşya kategorisinde bu collection olduğu için bir sürü ürün olabilir. Buraya geldim, dedim ki bu kategori ID'lerini sen oluştur ekstradan ve şunu yap. O zaman kategori sınıfına git. Mesela kategori sınıfını üst sınıf olarak kullan ve burada bir tane yapı oluşacak. Mesela diyelim ki o ilgili alana ait 1, 2, 3 ID'si kaçsa bu yapıyı oluşturacak diyerek bağlantımızı gerçekleştirdik. Bu arkadaşlar kategori ile ne arasındaki ilişkiydi? Ürün arasındaki ilişkiydi. Peki benzer şekilde mesela diyelim ki Kategori ile ilişkili mesela sizlerin artık bunu düşünmesi gerekiyor. Mesela satışlara gelelim. Satış hareketlerine gelelim. Bakın satışlara geldim. Dedim ki şimdi bir şöyle düşünelim arkadaşlar. Mantık çerçevesinde ezber yapmıyoruz. Şimdi bir kişi bir ürün sattığı zaman satış hareketlerinde bu ürünün görünmesi gerekiyor. Diyelim ki mesela buzdolabı örneğine devam edelim. Buzdolabı örneğini mesela satış olarak sattığında buzdolabının görünmesi gerekiyor. Doğal olarak o zaman ne olması gerekiyor arkadaşlar? Buzdolabının da bu ne sınıfında örnek verelim? Ürün sınıfında görünmesi gerekiyor. Tekrar ürün sınıfına geliyorum ve diyorum ki ve bunun mantığında da şöyle yapacağız. Diyeceğim ki ben o zaman satış hareketinde birden fazla buzdolabı satılmış olabilir. Ve diyeceğim ki arkadaşlar şu şekilde ben hani buzdolabı sınıfında eğer çoklu satış kısmı varsa bakın collection, tabii collection ürün yapıyor ama ürün istemiyorum ben. Küçüktür böyle. Ne diyorum? Mesela sale, satış hareketi tablosunu getir ve sales satışlar isminde de bunu isimlendir dedim. Mesela bakın ne yaptım? Şimdi satış hareketle neyi bağlamış oldum arkadaşlar? Ürünü bağlamış oldum. Hemen geliyorum satış hareketine. Satış hareketi tablolarında neyi test etmemiz gerekiyor? Bu ilgili ürünü buraya eklememiz gerekiyor. O zaman mantık neydi? Hemen satış hareketlerini eklediğimiz zaman ürün tablosuna, yani ürün tablosu ya da satış hareketleri tablosuna geliyorum ve diyorum ki ben şunu yapmak istiyorum dostum. Öncelikle mantık şuydu. Public int nedir işte mesela product ID isminde bir alan oluşturuyoruz. Daha sonrasında ezber yok arkadaşlar. Mantık olarak yine public virtual sanal olarak product sınıfından bir tane products veya product isminde bir ne oluşturuyoruz? Ürün oluşturuyoruz. Ne yaptık o zaman? Biz satış hareketleriyle ürünleri bağladık. Yani bu anlamda buradaki bağlama ilişkisini de gerçekleştirmiş olduk. Şimdi birden fazla bağlama söz konusu olacak. Böyle artık bu ilişkiler arasında düzenlemeler olacak. Sizlere vermek istediğim aslında görev, ben diğerlerini diğer derste hızlıca oluşturacağım. Ama sizlerden istediğim yapı diğer ilişkileri kendiniz analiz etmeniz. Yani ve bu mantıkla hareket etmeniz. Gerekiyorsa hani bir tane daha yapabiliriz. Müşteriler, personel tarzı olabilir. Yani bir yapıda neler olabilir, neler olamaz. Bunu kendiniz bir istişare yaparak arkadaşlar bulmaya çalışmanız sizin açınızdan daha sağlıklı. Ve hem unutmayın birçok sınıfta da arkadaşlar şey var mesela. Bu ilişkiler söz konusu. Mesela diyelim ki departman sınıfımızı mesela diye olabilir veya işte personel sınıfı olabilir. Ürün sınıfında mesela ürün sınıfında ve kategori sınıfındaki ilişkileri hemen hemen yaptık gibi. Ama diğer sınıflardaki ilişkileri de bakalım sizler gerçekleştirebilecek misiniz?
Buna değineceğiz. Sadece bilmeniz gereken çoklu ilişki mantığı, birden çoğa yani ilişki mantığını bilerek hareket etmeniz bu anlamda ilişkileri oluşturmanız anlamında önem arz etmektedir. Bunu neden burada bırakıyorum? Direkt hepsini tek tek yazabiliriz ki yazacağız zaten. Onu korkmayın arkadaşlar. Sizleri de aktif olarak kullanabilmeniz anlamında. Problem yaşayan arkadaşlar, yani mesela veya yaptıklarını teyit ettirmek isteyen arkadaşlar kanalımızı da ilgili yorum kısmına mesela kendi bulduğu sonucu vesaire yazabilir. Hani ben şu sınıflar arasında şu şu ilişkiyi buldum, doğru mudur yanlış mıdır tarzında istişare yapılabilir. Bu da sizi dinamik hale getirmek için bir yöntem olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve mesela bir sonraki derste de biz ne yaparız? Bu ilişkileri tamamen oturturuz, oluştururuz ve yazmış olarak karşınıza sizlere sunarız arkadaşlar diyelim. Ve bu dersimiz de yaklaşık 20 dakikayı buldu. Ortalama sürelerimiz zaten bu süreçte. Bu ilişkileri hızlı bir şekilde diğer derste bitirelim ki en azından şey yapmış olalım. Yavaştan artık context'imizi, yapımızı bitirip artık veri tabanını ayağa kaldırma durumunu yapacağız. Migration'lar paketleri yükleyerek. Ama şunu da unutmayalım. İlişkileri veya tablo alanlarını yanlış bile yapsanız ki olması gereken yapılardan biri bu. Sürekli artık veri tabanının düzenleme, migration güncelleme, işte veri tabanını yükseltme gibi durumları yapacağız arkadaşlar. Bu da yanlış yapma noktasında sizi korkuya sevk etmesin. Önemli olan bir şekilde mantığını anlamanız. Mantığını anlarsanız proje değişse de yapı aynı diyorum. Ve bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.